Ön bir dakika. Oyun çözünürlüğünü birazcık arttırmam lazım. Tamam. bin dokuz yüz yirmi bin neyden iki yüz seksen yedi yüz yirmi çekti ben de anlamadım. Enter'a basalım, tamam. Bugün sizlerle birlikte Metro iki bin otuz üçe başlayacağız, yani bugün başlıyoruz. Metro iki bin otuz üç iki bin on altı yılında çıkmış bir oyun, yani eski bir oyun, dört yıl geçmiş aslında. Ama tabii de ben niye çekeyim yani, ben nostalji oyunları seviyorum. Bizim kanala gelip falan bile çekiyor arkadaşlar, gidin onları izleyin Allah aşkına. Neyse, hiç uzatmadan yeni oyun diyelim. Buradan enter, başla, oyna oyna, okey tamam. Ara sahneleri geçmeyeceğim arkadaşlar ve ara sahnelerde susacağım, hiç edit falan onları kesmeyeceğim yani, onları izleyin.
The tunnel grew colder, and I were close to the surface now.
Yani gerçi bir şey, ara sahnelerde o kadar şey ki, ara sahne çok fazla var ya, lanet olsun.
Soon we would climb up. Hey, Artyom.
Ee, start'a basmak için
When you left your home station, did you ever think we'll end up in a place like this?
şöyle anlaştım. Okey.
Not knowing whether we were about to save our world or send it straight to hell.
Şimdi biz bir burada bir askeriz herhalde, gidiyoruz şu anda. Ana, anam çöküyor. Lan çök. Allah Aa! Allah belanı versin seni. Ay geri zekalı aptal ayyaş, biz nereden geldik buraya?
We'll have to through the military outpost to reach the surface.
Ha, tamam, oyuna başladık şu anda. Ben, oyunu ben birazcık oynadım arkadaşlar. Bir iki saat falan oynamışımdır oyunu.
Тихо, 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 тихо.
Yani e, bu buraları birazcık biliyorum yani.
He's moving on this way.
E, niye oynadım ben size? E, takıldığım yerler oluyor bazen.
Shit is always breaking down.
Mesela oyun, ilk oynadığımda bir yerlerde takılmıştım.
Use the auxiliary hand system to open.
Videoda takılmayalım diye şey yaptım. Sonra iki saat falan internetten baksam dedim. Neyse şuradan şöyle geçelim.
Artyom, check those crates for ammo and weapons.
Şu cephaneleri de alalım da, yani biliyorum ben bir az buçuk. Al şunları.
Ready, follow me.
Şurada bir şey var ama oraya girmeyeceğim. Şöyle zıpladım. Güzel. E'ye basıp şöyle açalım.
Okay.
Ya abi oyun, oyun benim işim ya.
Up you go.
Şuna bak. Benim şey de oyun da çok güzelmiş ha. iki bin on altı yılında çıkmasına rağmen grafikler güzel. Grafikler güzel değil aslında.
Mm-hmm.
E, ben grafik modunu çok fazla yaptığım için o yüzden oluyor.
It seems like nobody's home.
Her şeyi ultra'da oynuyoruz arkadaşlar.
Before we hit the without it, to be like a ball.
Oğlum buraya ne olmuş lan böyle? Oo my.
We're almost there.
Bu arada arkadaşlar e, bazen bir dakika.
This is the Korolev Performance Tower.
Burada ben ben nefes alamadım sağlık gibi. Robot yerim şunu. Hı, tamam. E, oyunda bazen e, bir iki kısım donmalar oluyor yani, böyle takılma diye. Öldün sen gerizekalı gibi aşı yapıyorsun orada manyak çocuk. Ne oldu bir dakika. Aa! Çekil çekil çekil. Bu kurtlar ne alaka? Niye ne nereye geldin sen? Dakika dakika dur. Abi her şey çok karışık. Dur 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 dur. Ölürsek ölürsek var ya. Sen gel buraya. Sen arkadaşıma vurma, senin kafanı kırarım anam. Beyefendi. Ya bir gidin Allah aşkına şuradan. Git. Yerleşecek. Aha. Orada. Tamam okey öldü. Şu an oyunun başlarındayız yani. Şu an evet tamam. Ya bir gidin şuradan. Komutanım geldi. Hadi bir çekelim. Çek ben nasıl çekeceğim bunu? Çekemiyorum. Aa tamam. Hazır mısın? Aa bizim adımız Artyom. Ben niye biliyorum? Ben biliyorum bunları bilmemezlikten geliyorum salak gibi. Neyse bu sefer bileceğim ben artık.
Evet. Şehri çok güzel yapmışlar. Gerçekten de çok güzel olmuş. iki bin on altı yılına rağmen gerçekten de oyun güzel. Evet arkadaşlar, oyun Epic Games'ten e, ücretsiz olarak geldi. Ben de dedim ki bunu niye çekmek? Baba baba baba. Ama ne oldu lan daha demin? Önüne bak gevşek, önüne bak, ezecektin bizi. Hırım. Lan manyağa bak, bir de artık artık ben bunu döverim. Hocam e, sana verin, ben bunu döveyim. Sizi gördüğüme sevindim. Aa biz, biz albay mıyız? He yok, o adam albay, tamam. He bu albay.
Listen.
Duyuyor musun? Dinle, bu da ne böyle? Ne geliyor lan?
Form a circle.
Daha oğlum. Aa kurtlar. Ulan bu kurtlar ne alaka lan? Yani mutant falan mı getirmişler bunu? Çok acayip, çok acayip vallahi. Sakin ol bebek. Ee, bak gördünüz mü arkadaşlar, o daha demin oradaki yerde L C D döndüğünde oyun, oyununuz kaydediliyor. Yani saving kaydediliyor. E bu e, save yani aman boşver ya. Konuşamıyorum bize gerizekalı gibi. Lan bana bak, bana öyle artık ananı. Aaaa! Komutanımı rahat bırakın gerizekalılar. Allah ben oğlum oyun niye kasıyor lan? otuz F P S oynuyoruz ama. Ya sen lan ya. Ya bir git. Lan şeyim bitti. Şöyle cam basıyor. Şurada cam basıyor. Ya benim silahım yok beyefendi. Allah ben. Ya düştüm ben. Oh. Ya ara sahneleri iyi yapmışlar ha. Ara sahneleri uzun falan dedik ama gerçekten iyi olmuş yani. Buradan öpüyorum sizi. Koş koş gelecek yani. Aha sıçtım. Aaaa! Oğlum ne oluyor lan? Bu oyunu sevdim. Al. Bak bana öyle artistik martistik yapsana, vallahi kafana koymuş.
Life was never easy in the tunnels, but it was our home.
sekiz gün önce tünelde bir hayat video, aman boşver. Buraları zaten geçecek. Enter'a bastığımızda geçiyor değil mi?
There was comfort in its routines, in seeing the same people day after day.
Aynen evet. Bu arada arkadaşlar e, bir dakika sol, e, son hayır. Abim gözünü seveyim niye? Evet arkadaşlar, daha demin nedense oyundan attı ve ben de e, şimdi buraya geldim. Yani ne, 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 ne bilmiyorum. Hatta bir dakika dur ya.
You know me?
Şöyle ayarlardan gidiyor. Ya bu çözünürlük niye sıfırlanıyor abi? Abi bin dokuz yüz yirmi bir seksen yaptı ama kalite niye çok sıfırlanıyor? Oyun niye bana bunlar yok atıyor? Evet, tamam güzel. Tamam. Ben her zaman full kalitede oyun oynuyorum. Bunlar bize bulaşacak herhalde.
Vur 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 vur. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ona vurma, ona vurma, gel bana vur. Adam aşağı. Oğlum bunlar hepsi bize mi saldıracak cidden? Neden ne bilmedim artık daha demin oyundan attı. Bazen Allah. Gidin bir şuradan Allah'ım ya. Anlamımız Allah.
Life was never easy in the tunnels, but it was our home. There was comfort in its routines, in seeing the same people day after.
No. No. Evet. Ara sahne böyleydi arkadaşlar. Burada oyundan atmıştı. Nedenini bilmedim halde. Neyse boşver. Bu arada inşallah sesim iyi gel geliyordur arkadaşlar. Şöyle enter'a basalım. Hı, tamam. Oh be. Atmadı bu sefer. Burada ara sahneler mi var? Bak gerçekten bu ara sahneleri biz izleyecek miyiz? Oyun bize bu ara sahneleri yaşatma lütfen. Gerçekten geçilmiyor mu? Aa, aa vallahi geçilmiyor. Neyse ben bu ara sahneleri yaparım.
Artyom! <laughs> Awake at last, I see. Hunter's on his way in. He should have news from the other stations. Come on.
Aha. Ana nereye geldik? Artyom. Bizim adamız Artyom'muş.
Let's go, Artyom.
Pigs, disease.
Ha, tamam, bizi şu an bir yere çağırıyorlar. Evet.
Alex,
Gerizekalı ayaklarına da yapayım.
Yes, Nikolai?
the station can't survive much longer if these attacks don't stop.
Ee, şöyle arka bir dakika.
We must do something.
M'ye basınca aman.
What more can we do?
Ha biz adamı takip edeceğiz. Bak unutmuşum bak. İki gün önce bu oyunu oynadım, unutmuşum. Selamünaleyküm aslan, selamünaleyküm.
We'll see what Hunter says.
Sergei, have you seen my Sergei?
Hello, Artyom.
Relax. Everything will be fine.
Another patrol was attacked last night.
Mommy, do we need to wait long?
Let's go, Artyom.
What about Alexei?
No visitors.
He was at the outpost.
Pieter!
Oh, that's you. Alexei was in the battle. Has anyone seen him?
Merhaba merhaba aslanım.
Come on, Alex.
Evet evet bu gecelerdeyiz bebeğim.
Hello, Artyom.
Ee,
How are the wounded?
Uh, not much improvement. Two died this morning.
Hadi bakalım gidelim gidelim. Hocam nereye gidiyoruz bu işin sonu?
Dark Ones do not kill outright, but they damage you inside.
Aa bu ne? Aa metro kitabı.
Sooner or later, this leads to death.
Tapsin. Ana. He burada oyunun şeyleri yazıyor. Mesela bak. sekiz gün önce not bir falan filan. Güzel güzel.
Wait.
Ben bu oyunu sevdim ya. Nereye ne yapacağız? Aa burada. Ve şimdi biz bu eleman takip ediyoruz. Bizi nereye götürdüğünü hiç bilmiyorum. Doktor selamünaleyküm. Tamamdır bu ilçe falan. Ben, ben alt yazıları hiç okumuyorum ha. Sadece oyunu oynayıp geçiyorum yani. Oyun hikayesini falan yani hiç umurumda değil.
It's Hunter.
Mutants don't knock first.
Oyna gel anasını avradını satayım.
Open the damn gate!
Yani biz nereye geldik hocam? Selamun aleyküm aslan, ne haber lan? Allah sen ne eve?
Welcome to Exhibition, Hunter.
Ana ne oluyor lan? Mutantlar ilk olarak dikkatini açın şu lanet olası.
Thanks. Now close your gate.
Aç lan şu kapıyı. Aç.
It's been a long time, Hunter.
Oo. Aa bu bizim eleman.
Good to see you, Alex. Hello, Artyom.
Vallahi bu bizim eleman.
So, Hunter, what's happening in the outside world these days?
Sergiye hoş geldin Hunter. Ha bu, bunlar da Hunter'mış lan.
Not much. Most of what I hear is about the exhibition and the undead infesting your tunnels.
Vay vay vay. Adam da çok iyi silahları falan. Tam ateş silahı ha. Yemin ediyorum var ya. Adam içimden mi geçti benim daha az önce? Üzerine kızıl Alex.
Artyom, I met a trader selling old postcards of New York City.
Yani her bizim adımız artıyor.
I thought of your wall.
Bunu artık öğrendik, tamam.
These are not the usual mutant creatures. This is something else.
Bu sıra bizim S K D iş burada.
Something much worse.
Dark ones.
Selamun aleyküm.
Well, whatever in hell they are, my order has no law.
Biz şimdi bundan iki saat muhabbetini mi dinleyeceğiz?
If it's hostile, you kill it.
Ya aman geç işte, ne olacak?
The Dark Ones do not...
Just what we needed. There are wounded here just behind the wall.
Kirill, take your group to the tunnels. Hunter and I...
Alex, we must stay here and defend the hall.
All right, Artyom, quickly get a weapon.
Go, go, go!
Artyom, get a weapon!
Ah ne oluyor lan?
Damn, they never come this far into this station.
It's the hospital. They smell the blood.
Kime savunma yapıyoruz biz? Kim ne oluyor abicim? Allah Allah. Allah çok acayip ya, çok acayip direkt çizim. Artıyor ben ne bir silah al. Silahım yok ki. Burada bir silah olması lazım. Silah. Oğlum burada bir silah mı? Dur. Nerede? Aha burada gel. Gel babana. Yemin ediyorum bu silah şarjörlerini değiştiriyorlar, ona çok güzel oluyor lan. Değişik bir cümle oldu ama neyse. Burada adamın paketleri var. Burada silah vardı belki. Ananı sikeyim. Senin ananı avradını benim adamıma vurma lan amına. İyi bir an gaza geldim. Lan insan bize yine kaybedildi.
Oğlum bunlar ne oluyor lan? Keşke kırırım kafana böyle. Hey pislik! Defol buradan lanet. Öldü mü lan? Öldü öldü. Ay senin ananı avradını. Al. Alan. Bir dakika dur, sağlık gelememiz. Ya bir bana sıkmayın bana bir dur. Sen ananı bacını oğlum. Of bunlar da neymiş lan böyle?
Are you all right?
Büyük. Oh. <laughs> Hızlıca et tuşuna bas ananı bacını.
The dead eye shot this one.
Of. Sahne çok iyiydi abi, şey değil mi?
No dark ones here. Just the usual tunnel trash.
Bu öldü mü? Öldü tamam.
Even when you don't see them, the Dark Ones are there.
Şöyle. Ya beyefendi bir gidin şuradan Allah aşkına ya.
Fear.
Şurada iki muhabbet edecektik biz ya.
That's their weapon. That's what made the Nosalises run through the tunnels like rats. The Dark Ones are not simple mutants. They're Homo Novus, the next step in evolution. You've heard about survival of the fittest?
Ha yine kaybedildi.
Guess what? We lost.
What's happened to you, Alex? You can go like lambs to the slaughter. I'll hang on to whatever life I got with teeth and claws. And I'll take more than a few of your Homo Novus with me to hell.
You think you're some old movie cowboy? Have a look, Hunter. Ten soldiers trained in combat. Their bodies broken, their minds gone.
They destroyed the outer guard post!
Ana ne oluyor lan? Ana bir şey oldu. Vallahi bir şey oldu. Yemin ederim bir şey oldu. Evet. Aa tünele geldik. Ha burası şey herhalde. Tren raylarının olduğu yer.
The devil knows what's happening out there, beyond your perimeter. I must go recon the situation.
Ama bütün askerler şehit olmuş.
Listen carefully, Artyom. If I'm not back here by morning, you must get to police station and find a man named Miller. Tell him what's happened to me and what's stirring in the northern tunnels. Show this to Miller so he knows I've sent you. I trust everything to you, Artyom. Don't let me down. If we are to survive, this threat must be eliminated, no matter the cost. Eliminated. Understand?
Ana buraya lan.
Sana her şeyimi güveniyorum Artyom. Sen hayal kırıklığına uğratma.
Hunter did not return.
Hayda ya hocam sen şimdi bize ne verdin ya?
It wouldn't be easy to find an excuse to leave the station and travel to Polis, but I had given my word.
Evet. Şu an bize bir bize bizim üstümüzdeki yük çok büyük arkadaşlar.
Не стучите колеса, кондуктор, нажми на тормоза.
Bu adamın galiba namını mı yürüteceğiz? Ne yapacağız bilmiyorum ki ben de.
Finally! Taking your time as usual, huh?
Neyse boşver.
All right, grab your gear, go to the platform, they're waiting for us. I'll meet you there. Hey, Artyom, don't forget anything, huh?
Evet. Aha.
Вот стоц перевертоться, бабушка здорова!
Nereye geldik biz?
Вот кушает компот!
Şimdi gene kalkıyoruz böyle.
Вот
Aa, baştan mı başladık? Allah Allah.
Hey, that's some nice music.
I'm sick and tired of this shit! Why do I put up with it?
All right, then uh, choose something else now. How about... Hmm. I know. How about a house where you
Evet, çok acayip. Neyse hadi bakalım gidelim. Şimdi bakın arkadaşlar, burada böyle bir şey var. Bu sizin e, nereye gideceğinizi gösteriyor. Mesela bakın buradan bu buraya çevrildi, buraya gitti.
Wait, didn't I ask
Böyle bu. Aa, ama çocuk yeri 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 resim çiziyor. Sen bu çocuğa iyi bak. Şöyle gidelim. Ben zaten yolu bildiğim için açmak için veya kapatmak için M tuşuna bastım.
Hello, Artyom.
Okey. Burada bizi galiba oyunu öğretiyor.
You need some weapons? Okay, let's take a look.
Şöyle şuradan gidelim.
Submachine gun, five point four five caliber, made in the armory.
Oo, burası ama kalabalık ya. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
It's got poor accuracy and overheats like hell.
Tamam. Hayır, aman aman aman.
That's why they call it a bastard gun. <laughs>
Şuradan şöyle cephanelik alacağız buradan.
Use short bursts, Artyom.
Selamünaleyküm abi.
Help yourself to some ammo too.
Bize şuradan bir kalaşnikov ver de işimizi bulak.
Here's a universal charger to keep the battery powered. And a gas mask.
He.
Put it on if you cross any radiation hot zones. Or, God help you, go up to the surface.
Evet, bize bunları ha, tamam.
Army issue first aid kits, just in case.
Basılı tutacağız herhalde. Yani basılı tuttuğumuzda geliyor. Ama iki tane de şarjör ver.
Okay, you're supplied, my friend.
Ver ona, ver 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 ver.
Feel free to try out your weapon on my firing range.
Aa, bu ne? Allah, onun ne olduğunu hiç bilmiyorum Allah.
And, uh, you try not to stick out your head too much, okay?
Ya bu da bir gaz maskesi. Tünellerde falan bu gaz maskesini çok fazla kullanıyoruz. Başka ne vereceksin? Bu ne lan? Ha, sağlık çantası. Tamam, iyi. Baksana P U B G kartları falan var. İkinci seviye
You value your own life so cheaply. Do you think one day we could go back up to the surface? I've never seen Moscow, just the old pictures.
Okay, that's it! Put it down!
Artyom! Artyom, here! Here! Move it!
Most popular gun in the world. He said he was happy to know that our lives were kept safe with its help.
If I had known at that time, I'd come here. I mentioned your invention.
Tamam, okey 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 birader. Ne yapacağım ben buradan? Bir dakika seni şöyle batır. Ee, tamam. Bir dakika. Nereye gideceğim lan ben? Ha şuradan, tamam. Bir dakika çekelim birader. Şuradan şöyle. O bak Akdeniz akşamları çevre. Ay ne güzel tatlı yerim sizi ya. Yerim sizi canım benim. Bu, burada güzel domuzlar. Ana domuz ölmüş. Yok uyuyor tamam. <laughs> Sıkıntı yok. Şuradan şöyle gidelim. Galiba buradan sonrasını ee, arkadaşlar ben buradan sonrasını biliyorum. Uzun bir yolculuğa çıkacağız işte böyle yaratıklara falan filan dalacağız. Ee, neyse bugünlük videomuzu burada bitirelim. Video yirmi dakika falan olmuş herhalde. Birazdan bakacağım. Neyse dostlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ee, Metro iki bin otuz üçe bu bölümde yani bu videoda başladık. Umarım beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz daha fazla gelir. Aslında beğenmezseniz de gelir. Mecburum yani. Ben bu oyunu çekmeye kesinlikle mecburum. Neyse dostlar. <laughs> Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğensiz beğenmişsiniz ve hala kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize bakın. Bir dahaki Metro iki bin otuz üç videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.